Herkese merhaba. Bugün kapalı bir fonksiyon, daha doğrusu kapalı bir fonksiyonel denklemin çözümünü bulmaya çalışacağız. Ee, daha doğrusu fx fonksiyonu bulmaya çalışacağız. Denklemimiz üç f eksi x artı f bir bölü x artı fx eşittir x ise bu kapalı denklemi sağlayan fx fonksiyonu nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şu ifadede x gördüğümüz yere dört farklı değer yazacağız. Ve o şekilde dört tane denklem elde edeceğiz. Yani x eşittir t ise üç f eksi t artı f bir bölü t artı ft eşittir t'dir. X yerine eksi t yazarsak üç f t artı f eksi bir bölü t artı f eksi t eşittir eksi t. X yerine bir bölü t yazarsak üç f eksi bir bölü t artı ft artı f bir bölü t eşittir bir bölü t. X yerine eksi bir bölü t yazarsak da üç f bir bölü t artı f eksi t artı f eksi bir bölü t eşittir eksi bir bölü t. Bu şekilde dört tane kapalı fonksiyonel denklem elde ettik. Şimdi buradaki her bir değere bir isim verelim. Yani f t'ye a diyelim, f eksi t'ye b diyelim, f bir bölü t'ye c, f eksi bir bölü t'ye d dersek denklemlerimiz a artı üç b artı c eşittir t, üç a artı b artı d eşittir eksi t, a artı c artı üç d eşittir bir bölü t, b artı üç c artı d de eksi bir bölü t olur. Yani dört bilinmeyenli A, B, C, D gibi dört tane bilinmeyeni olan dört tane denklemin çözümünü bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bu dört tane denklemi taraf tarafa topluyoruz arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımız zaman bakın her birinden, şimdi A'lara bakalım. Birinci denklemden bir A geliyor. İkinci denklemden üç A. Üçüncü denklemden bir A geliyor. Dolayısıyla topladığımız zaman beş A. B'lere bakalım. üç B, dört B, beş B. C'lere bakalım. bir C, iki C, beş C. D'lere bakalım. bir D, dört D, beş D. Yani her birinden beşer tane geliyor. Dolayısıyla beş parantezini aldığımız zaman sol tarafta beş çarpı A artı B artı C artı D olur. Sağ taraftaki ifadelerin toplamı ise sıfır eşittir. Dolayısıyla A artı B artı C artı D eşittir sıfır elde edilir. Birinci ile ikinci denklemi toplarsak bu sefer de A üç A dört A, üç B B dört B, dört parantezinde A artı B. C ve D'yi aynen yazıyorum. Artı C artı D eşittir sıfır. Şimdi şuradaki denklemde C artı D Eksi A eksi B'ye eşit. Dolayısıyla burada eksi A eksi B yazarsam dört tane de buradan geliyor. Dolayısıyla üç parantezinde A artı B elde ederim. Sağ tarafta ise sıfır. Buradan A artı B sıfır eşittir. A artı B sıfır ise arkadaşlar C artı D de sıfırdır. Yani B eşittir eksi A'dır. D de eşittir eksi C'dir. Şimdi arkadaşlar ikinci ve üçüncü denklemleri kullanarak B gördüğüm yere eksi A yazıyorum. D gördüğüm yere de eksi C yazıyorum. Ve böylece ne? İki bilinmeyenli iki denklem elde edeceğim. Yani üç A eksi A artı eksi C eşittir eksi T. İşlemleri yaparsak iki A eksi C eşittir eksi T olur. A artı C artı üç tane eksi C eşittir bir bölü T. Yine işlemleri yaparsak A eksi iki C eşittir bir bölü T olur. Şimdi birinci denklemde her eşitliğin her iki tarafını eksi iki ile çarparsam şurası iki C olur. Burası da eksi iki C, yani birbirini götürür. Dolayısıyla birinci denklemi eksi iki ile çarpıyorum. Eksi dört A artı iki C eşittir iki T. İkinci denklemi aynen yazıyorum. A eksi iki C eşittir bir bölü T. Taraf tarafa topladığım zaman C'ler gider. Dolayısıyla eksi üç A eşittir iki T artı bir bölü T olur. Buradan A eksi iki T kare eksi bir bölü üç T elde edilir. X yerine T yazmıştık. Dolayısıyla T yerine de X yazdığımız zaman fx eşittir eksi iki x kare eksi bir bölü üç x elde edilir. Böylece ne? Bu kapalı fonksiyonel denklemi sağlayan fx fonksiyonunu bulmuş olduk. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bir bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.